Bir kere <clears throat> öyle bir şey olsa bile senin seks hayatını kimseyle paylaşamayız.
Niye?
Yok.
Yo, benim düzenli bir seks hayatım var.
Evet, hiç yapmıyorsun. O da bir düzen.
Benim psikolojik bir sorunum olabilir ama.
Evet, senin çocukluğuna inmek lazım da
Benim çocukluğumda bir şey yok ki.
nasıl yok?
Ha.
Bunu bilemezsin. Psikolojik bir sorun varsa çocukluğunda bir şey vardır. Küçükken mesela
Oğlum ben her mahalle çocuğu bir normal bir çocuktum. Ya pek normal olduğum sayılamaz ama.
simit oynuyor muydunuz?
Şimdi oynuyorduk.
Çok dövüyorlar mıydı seni?
Beni dövmüyorlar da birini bayıltmıştım, ölecek sanmıştım, bayağı korkmuştum.
İşte o gün bugündür sen olmuyor değil mi o iş?
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Ne bileyim, travması mesela simitten ben o çocuğa bir vurdum, o gün bugündür yara kalkmıyor.
Ben de çocuğun birine vurdum, adı Talha'ydı onun da. Simit diye çıktı böyle, nefesi kesildi, bir baktım geri geliyor. Dövdüler, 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 direğe dokunsa ölecek. Ben de direğin önünde bekledim. Karın boşluğu yapacak. Geldi, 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 tekmeyi bir kaldırdım böyle, tam karın boşluğuna gelmiş. Çocuk yere bir düştü, kalkmıyor. Nefes falan da alamıyor yerde.
Küçükken Yeni Cami'de oturuyoruz.
Sen ne zaman oturuyordun lan Yeni Cami'de?
Arabaların o
Ben de Yeni Cami'de oturuyordum.
ben nereden baksan 6. sınıfa kadar işte okuldan atılana kadar Yeni Cami'de oturdum.
O zaman senin beni tanıman lazım.
<laughs> Yani ben Yeni Cami'de otururken sen yeni doğmuştun.
Oğlum sen 6. sınıf değil miydin?
Evet.
Tamam.
Sen bire başlıyordun daha.
Kaç? 15 yaş, 14 yaşında falan mı? Tamam, ben 1. sınıfta çok piştim. Yeni Cami, bütün Yeni Cami tanırdı beni.
<laughs> Nokta nereden bak.
Tabii oğlum.
Yalnız <clears throat> gazete var ya gazete.
Şeyler vardı senin o kavga ettiğin çocuklar. Prestijli adı neydi o çocuğun ya?
Anıl.
Bir arkadaşı daha vardı.
Asil.
Ha, onların bir grubu vardı.
Evet.
Onlarla falan break dans yapıyorduk biz. Hı.
Şimdi ne diyecektim? Küçüğüz. Yeni camide oturuyorum o zaman. Gazete küpürlerini böyle sıkıp sıkıp sertleştirip arabaların egzozlarına sokuyorduk. Sonra da akşam oturup ağlıyordum. Araba patladı, adamlar öldü diye.
Sen bayağı şizofren misin?
Ya sabah aynı şekilde o işi yapmaya devam ediyordum yani.
Muhittin'in de böyle bir problemi var. Muhtemelen senden bulaşmış.
Bilmiyorum.
İlkokuldayken milleti dövüyormuş, dövüyormuş. Sonra eve gidip ben bu çocuğu niye dövdüm deyip üzülüp ağlıyormuş. Sonra ertesi gün okula gittiğinde diyormuş ki ben bu çocuk için niye ağladım diyormuş, bir daha dövüyormuş falan.
Ben Muhittin'i çok ezdim. Ben Muhittin'i çok ezdim. Mahallede kimsenin Muhittin'le konuşmasına izin vermiyordum. Herkese yasaktı. Muhittin'le konuşanı dövüyordum. Muhittin biriyle konuştuğu için onu da dövüyordum ayrıyetten.
Bir gün.
Siz yine egzoz tıkıyormuşsunuz arabaların. Biz şey yapıyorduk. Sucular geliyor ya motorla. Adam apartmana mesela suyu sırtlıyor. Götürüyor yukarı. O sıra şey benzin şeyini kapatıyorduk motorun.
Hı
Adam motoru çalıştırıyordu. 10 metre gidiyordu. Motor benzin gitmediği için stop ediyordu. Adam açmayı bilmiyorsa motoru dükkana kadar elinde götürüyordu.
hı.
Ve bunu günlük düzenli olarak yapıyorduk. Çok şerefsiz insanlar.
Güzelmiş. Bilsem yapardım küçükken. Ben küçükken çok arızaydım ya. Sen hiç mektuplaşarak sevgili yaptın mı? Ya benim ilk sevgilim mektuplaşarak oldu kardeşim.
Mektup ne amına.
Ya çıkalım mı yazıp kağıdı katlayıp o şey vardı bir tane apartmanların altında böyle boşluk vardı. O boşluğun orada taşın altına katmıştım. Sonra kıza gidip de taşın altındaki mektuba bak demiştim. Direkt çıkalım mı diye kıza söylememiştim. Kız evet dedi. 3 hafta boyunca inanamadım.
Oğlum asıl sorunlu çocuklu sen geçirmişsin bunu.
Kız
Burada yanlış kişiyi tartışıyoruz.
kız evet dedi, 3 hafta inanamadım. <clears throat>